Geziniyo Bisiklet kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Geçen haftalarda zincir değişiminden bahsetmiştik. Bu hafta rublemiz ne zaman değiştirilir konusuna değiniyoruz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta daha önceki bahsettiğimiz konunun devamı niteliğinde olan rublemiz ne zaman değiştirilir veya ayna kol diş yapraklarımız ne zaman değiştirilir, bu konuya değiniyoruz. Bu konuya geçmeden hemen önce ilk etapta ayna kol diş yapraklarımızdan bahsedeyim. Ayna kol diş yapraklarımız ve ruble üzerindeki dişlerimiz zamanla uzayan zincir ya da kullanımınıza bağlı olarak aşınır. Üzerinde oluk yapmaya başlar. Bu oluklara da istinaden zaman içinde kendinizde fark edersiniz ki artık zinciriniz yüklendiğinizde atmaya başlamıştır. Peki bunları ne zaman değiştirmemiz gerekiyor? Zincirimizi değiştirdik, tamam, iyi hoş. Ayna kol dişlerimiz ve rublemiz üzerindeki dişlilerin aşınıp aşınmadığını hangi yöntemlerle kontrol edebiliriz? Şimdi bunları anlatıyorum size. Elimde Shimano'nun kırk sekiz dişli Deore serisi bir ayna kol yaprağı var arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken ayna kolun dişlerin aşınıp aşınmadığını kontrol ederken ayna kolun özellikle arkasına bakmamız gerekiyor. Bendeki ayna kol yaprağı yeni olduğu için herhangi bir aşınma yok. Aşınma olduğu zaman şuralarda, özellikle buralardaki göz kararı bakmamız gereken aşınmaları kontrol etmemiz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi dişlerin e, köpek balığı dişine daha yakın hale geldiği. Özellikle elinizle şöyle sürttüğünüzde çok daha keskin, çok daha sivri bir hal aldığını hissedersiniz. Fakat burada şunu gözden kaçırmamak gerekiyor ki e, bunların teknolojilerinden dolayı dişlerin profilleri birbirleriyle aynı olmak zorunda değil. Bu sizi yanıltmasın. Rublemizi kontrol etmeye geçmeden önce ilk dikkat etmemiz gereken rublemizin tamamen e, temizlenmiş, tamamen yağlardan arındırılmış şekilde olmasıdır. Rublenin aşınıp aşınmadığını, değişim zamanının gelip gelmediğini kontrol etmek için birkaç yöntem vardır arkadaşlar. Bundan, bunlardan ilk yöntem gözle kullan, gözle kontrol etme yöntemidir. E, bu nasıl olur? Genelde hepimiz belli başlı dişlileri, yani belli başlı vitesleri diğerlerinden çok daha fazla kullanırız. Örneğin ben şu ara vitesleri, özellikle dört, beş, altı, yediyi diğer viteslere oranla yolda daha fazla kullanıyorum. Gözle kontrol ederken de bu ara viteslerdeki dişlilerin ruble yapraklarının diğer dişlilerle profillerine bakarak herhangi bir aşınma olup olmadığını gözlemleyebilirsiniz. Burada da daha yakına getirdiğimde görünüyor mu bilmiyorum. Mesela benim birinci, ikinci vitesimdeki dişlerim daha temiz dururken veya dokuz on gibi viteslerdeki, dokuz on gibi dişlerdeki dişlerim, diş profillerim daha temiz dururken ara viteslerdekiler, şöyle yaparsam ışıktan yansıyor olabilir, biraz daha aşınmaya yatkın. Ama tabi burada da aynı şekilde Gözle kontrol ederken elimizle dokunarak da üzerlerinde herhangi bir sivrilme veya aşınma olup olmadığını kontrol ederek karar verebiliriz. Rublemizi kontrol etmenin bir diğer yöntemi de daha önce zincirde kullandığım gibi yine K M C'nin üretmiş olduğu Sprocket Checker denilen ruble kontrol aletiyle kontrol edilir. Bu aletin linkini hemen alta atıyorum. Dileyen arkadaşlar eBay'den aldım ben. eBay'den alabilirler. E, bunun çok basit bir yöntemi var. Dişlerimiz üzerinde bu aleti bu şekilde sağdan bastırarak taktığımızda son zincir baklasının rahat hareket etmesi gerekiyor. Eğer son zincir baklasında herhangi bir rahat hareket yoksa, şu şekilde herhangi bir sürtme varsa bu o dişlinin veya rublenin eskidiğini gösterir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken, bunu bütün dişlere uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Oradan daha net kararlar verebiliyoruz. Şu anda benimkinde gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Dişliyi, e, özür dilerim, rublemi çevirerek özellikle kullandığım dişlerde kontrol ediyorum. Buradan bir basınç uyguladığımda herhangi bir çok hafiften bir sürtme oluyor. Hafif hafif artık benim ara viteslerimin aşındığını ama daha henüz vaktinin olduğunu söylüyor bu alet bize. Ruble kontrolünde üçüncü ve son yöntemimiz ise en basit ve en eski yöntem olan sağ frenimizi, yani arka frenimizi sıkarken pedalımıza güç uygulamak. Arka fren sıkılı haldeyken pedalımıza güç uyguladığımızda eğer ruble üzerindeki zincir hareket etmeye çalışıyorsa ve hafif bir boşluk varsa rublemizin değişme zamanı gelmiş demektir. Tabii benim burada şu anda herhangi bir hareket olmadığı için rublemin sağlam olduğunu gösteriyor. Evet, bu haftada ruble ve ayna kol ne zaman değiştirilir konusuna değindik. Ruble, ayna kol dişleri olsun, e, zincir olsun, bunlar bisikletimizin hareket organları ve olmazsa olmazları, en önemli iletim elemanları. Bu yüzden bu ekipmanların, bu komponentlerin belirli periyotlarla, belirli kilometre ya da zaman aralıklarıyla kontrol edip bakımlarının yapılması gerekiyor. Bu şekilde olduğu sürece hem cebinizden tasarruf etmiş olursunuz, hem de bisikletinizi kullanım ömrü boyunca daha sağlıklı şekilde kullanmış olursunuz. Önümüzdeki hafta yine farklı bir konuyla karşınızda olacağım. Önümüzdeki haftaya kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa da bana aşağıda bulunan, açıklamalarda bulunan iletişim kanallarımdan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.